Cümleten selamun aleyküm ülkeyi tıraş eden hasatçı kardeşlerim. Bazı sürüş kolaylığı açısından CX'ci arkadaşlar için faydalı olduğunu düşündüğüm birkaç bilgi paylaşmak istiyorum. Tabla yükseklik konum sensörü belirlediğiniz konuma rese basılı tutarak hafızaya alacaktır. Hafızaya aldığınız yüksekliği tarla bitene kadar sabit olarak aynı yükseklikte biçecektir. Sıra başına vardığınızda tablayı kaldırmak istediğinizde tabla kaldırma düğmesi değil de rese iki kere tık tık yaptığınız zaman tabla kendiliğinden kalkacaktır. Hasat yaparken hasat esnasındaki hızınızı kumanda kolundan sürekli ayarlamamak için kendinize belirli bir hız belirleyip auto düğmesine basılı tutarak gittiğiniz kilometreyi hafızaya alacaktır. CX'lerde hız sabitleyicilerde iki seçenek sunulduğu için mısırın zayıf yerlerinde hız değiştirmek isteyecekseniz autoyla torkun arkasındaki düğmeye aynı anda basıp diğer üstteki hız moduna geçebilirsiniz arkadaşlar. Sıra başlarında sıralara girdiğinizde kilometreniz düşük de olsa dahi autoya bir kere bastığınız zaman sabitlediğiniz hıza otomatik olarak kendisi yükselecektir. Örnek verecek olursak şu an hızımız 3 kilometre. Autoya bir kere basıyoruz. Makina kendini otomatikmen sabitlediğim 6,5 kilometreye yükseltiyor. Tablamız belirlediğimiz hız konumunda gidiyor. Hayırlı sürüşler, keyifli hasatlar dilerim.